Şimdi ekonomi cephesinden gelen bir veriyi paylaşalım. Konut satışları, Eylül ayı konut satışlarını paylaşacağız. Türkiye İstatistik Kurumu'ndan geldi veriler. Konut satışları 2020'nin Eylül ayında geçen yıla göre %6,9 azaldı. Yabancılara yapılan satışlarda da artış %26'lara kadar ulaştı. En çok da İranlılar ve Ruslar ev satın aldı.
Konut satışları %6,9 azaldı. Yabancılara yapılan konut satışları adeta patladı. TÜİK, Eylül ayı konut satış istatistiklerini açıkladı.
Türkiye genelinde konut satış oranları 2020 Eylül ayında %6,9 azaldı. Bu oranla 136.477 konut satıldı.
Gayrimenkul almak isteyen, konuta yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımız konut kredi faizlerinin son zamanlarda yükselmesiyle birlikte son bir ayda biraz durağanlık yaşanmaktadır.
Yabancılarsa konut almaya devam etti. En çok İranlı ve Ruslar konut aldı.
Yabancılara yapılan konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %26 artarak 5269 oldu. Türkiye'de en çok Ruslar ve İranlılar ev satın aldı.
Yabancılara yapılan konut satışlarında İstanbul ilk sırada, Antalya ve Ankara ikinci ve üçüncü sırayı aldı. Kredili konut satışları ise bir önceki yılın aynı ayına göre %38,5 azalarak 35.576'ya indi. Salgının yoğun bir şekilde hissedildiği 2020 yılının ilk 9 ayında 1.161.278 konut satışı gerçekleşti. Bir önceki yılın aynı dönemine göre %34,2 artış yaşandı.
Eğitimde duyuru.